Şimdi ayın 7. ayın 20'si 2020 itibariyle <clears throat> yeni bir genelge yayınlandı. Bilindiği üzere berber, kuaför ve güzellik salonları camiasında bazı işlemlerin yasak olduğunu biliyorduk ve bu bayağı bir sıkıntı yaşatmıştı esnaf camiasına, berber, kuaför ve güzellik salonu camiasına. Tabii 122 odanın Türkiye genelinde yaptığı bir çalışmayla Genel Başkanımız Sayın Bayram Karakaş'a iletildi ve o da sağ olsun yetkili yerlere, bakanlıklara bu durumu ilettiler. Erkek berberi meslektaşlarımızın ustura ile, yani jilet ile sakal tıraşı yapması yasaktı bilindiği üzere. 7. ayın 20'si 2020 itibariyle bu yasak kalktı. <clears throat> Bununla beraber bayan kuaförü ve güzellik salonlarında makyaj, kalıcı makyaj ve cilt bakımı yasağı 7. ayın 20'si 2020 itibariyle bu da kalktı. Tüm hijyen kurallarına meslektaşlarımız uyuyordu. Uymaya da devam ediyor. Zaten biz valiliğin kurduğu bir denetim ekibinin haricinde Kuaförler Odası'nın da bir ekibi sürekli sahada geziyor. Tüm meslektaşlarımız buna uyuyor. Ben tekrar buradan bir çağrı yapıyorum. Tüm hijyen kurallarına uyularak işte sakal tıraşı jilet erkek berberinde yasağı kalktı. Bayan kuaför ve güzellik salonlarında da makyaj, kalıcı makyaj ve cilt bakımı yasağı kaldırılmıştır. Tüm hijyen kurallarına uyularak meslektaşlarımız, önümüzde bir kurban bayramı var. Mesafe farklarına, maskelerini takarak işlerimize devam edeceğiz. Allah'a şükürler olsun. İnşallah bu süreci de iyi bir şekilde atlatıyoruz. Berber, kuaför ve güzellik salonu camiasında şu an hiçbir sıkıntı yok. Çünkü bütün gerekli önlemleri almış durumdayız. Devam ediyoruz bu şekilde. Şimdi biliyorsunuz iyi bir şekilde bir denetimler var. Biz bu denetime karşı değiliz. Yalnız berber, kuaför ve güzellik salonu camiasına tamam yapılsın, biz bir şey demiyoruz. Aşırı derecede bir denetimler yapılıyor. Eleştiri gibi olmasın ama yani şu an toplu taşımaları görseler ve işte düğün salonları gibi yerleri, çay ocak gibi yerleri bir görseler, berber, kuaför camiası inanın ki bu kurala harfiyen uyuyor. Ve biz de biliyorsunuz zaten berber ve kuaför camiası salonlarını hiçbir zaman bu süreçte doldurmadı ve doldurmayacak. Kurban Bayramı için de biz gerekli çalışmalarımızı yapıyoruz. Tamamen Randevulu sistemde çalıştığımız için salonlarımızda birikmiş müşteri olmuyor ve bu şekilde biz devam edeceğiz. Kurban Bayramı'nda da aynı şekilde çalışmalarımıza devam edeceğiz. Kesinlikle içeriği doldurmuyoruz ki zaten meslektaşlarım bu konuda hepsi çok anlayışlılar. Kurban Bayramı'nda biz bu şekilde atlatacağız. Şu ana kadar biz duymadık berber ve kuaför camiasında böyle bir şeyin duyulduğunu.
Yani tamamen güvenli diyorsun.
Güvenli bir ortam, çünkü salonlarımız dediğim gibi bizzat ben başkanlar olarak sahadayım. Bütün salonlarımızı şu an ziyarette bulunuyorum. Hepsi hijyen açısından dediğim gibi çok anlayışlılar. Her şeyleri tam hijyen konusunda bütün önlemleri almışlar. Çünkü onlar kendilerini de düşünmek zorundalar, müşterilerini de ailelerini de düşünmek zorundalar. O konuyla ilgili biz şu ana kadar herhangi bir şey duymadık. İnşallah da bundan sonra da duymayacağız. Malatya olarak dediğimiz gibi bir Kurban Bayramı var önümüzde. Bu Kurban Bayramı'nda da tamamen zaten randevu sistemde çalışıyoruz. Bu şekilde de devam edeceğiz.
Yani vatandaş berberlere güvenerek gelebilirler.
Rahatlıkla Malatya'daki bütün hemşerilerimize, vatandaşlarımıza burada sesleniyorum. Bayram öncesi de olsun, erkek berber olsun, bayan kuaförü güzellik salonlarına rahatlıkla gidebilirler.
Teşekkür.